Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi yüreğinizdeki sıkıntınız her neyse arkadaşlar, tabii ki de herkes birbirinden çok bambaşka gönül yaraları bir mücadele içerisinde. Siz kendi yüreğinizdekine odaklanarak ve tabii ki de uyanlar sizin, uymayanlar da evrenin olsun enerjisiyle niyetlenebilirsiniz. Bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Şöyle sizlere de gösteriyor olacağım ben. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra şöyle gördüklerimi size de göstereceğim arkadaşlar. Yüreğiniz o sıkıntılı aylar aslında geçmiş, atlatmışsınız diyebileceğiniz hay bir döngü. Ee, şimdi şöyle bir tane sakallı, e, üzgün bir erkek yüzü görüyorum. İlk önce gördüğüm bu. O yüzden de derim ki size hayatınızda e, ne yaşamış olursanız olun, e, burada hmm, bir kere birisi ne yaparsanız yapın, bak ne yaparsanız bir şekilde mutsuz olacak aslında. Hani o yüzden de derim ki sizin hayatınızda yapacağınız şey <laughs> siz ne hissediyorsunuz? Çünkü birisiyle çatışmışsınız. Terazi dengeyi kurmaya çalıştığınız bazı görseller var. Sen çabaladıkça o sana yetersiz olduğunu söylemiş. Yani sen burada kendinden o kadar çok feragat etmişsin ki ha, bunun mücadelesini çok vermişsin diyor burası. Hmm, şimdi yalnız bu mutsuz yüz acaba çok yakınınızın hastalığı mı diyeceğim? Yani bir şekilde kendi kaygılarınız mı acaba e, birden fazla kez mutsuz? Ama işte bu sonuçlarla alakalı olduğu için de diyorum ki o yüzden sizin yaptıklarınızla alakalı keyif almayacak. Ne yaparsanız yapın bir şekilde sizi acaba mı dedirttirecek e, bir e, mücadele. Çok da aşırı nazar. Yani son zamanlarda çok bardak kırmışsınızdır, tabağınız kırılmıştır, kaleminiz düşmüştür, o olmuştur, bu olmuştur. Ya bir şekilde negatif bir enerji var çünkü üstünüzde. Bu negatif enerji yalnız yanlış da yorumlanmasın. Sadece göz kadar var. Fazla konuşulmuşluk kadar var. Hani bu anlamda içinizde çürütmeyin net. Çünkü sonra kaygılanıyorsunuz da. Ee, şimdi bir kere kapalı gitmiş. Buradaki yüzleşmeye çalışmak, karşı tarafın memnuniyetsizliği, bir şekilde sizin çabalarınız ve aylar oldu artık yeter yahu dediğiniz bir isyan. Yani aslında sonuca varamama e, durumu da var arkadaşlar. Şimdi bu sonuca varamama durumu her şekilde şöyle bir şey var bir kere burada.
Bir düzlem çizmişsiniz. Bu da bir karara varıp o düzlemde yürüdüğünüzü gösterir. Yani e, aileden özellikle bak şimdi. Şurada ayağınızın bir tanesi bu tarafta, bir tanesi şu tarafta. Önünüzde duran bir horoz gibi, bir haber gibi bir durum gelmiş. Sizi aileden destekleyen ama arka taraftan da destekleyen birisi var. Zaten bir süredir belirsizlikleriniz var ve siz burada net bir tutum sergilemek zorunda kalmışsınız. Zaten şurada resmen hodri meydan bir masada, yemek masasında toplanılan insanlar grubu var. Yani birileriyle artık bir şeyleri netleştirmek zorunda kaldığınız ya da hmm, neyse artık bu konu, işte kayınpederiniz vesaire, kardeşler toplandı. Kendinizce artık ne olabilecekse, belki de bu bir iş toplantısı çünkü bilmiyorum. Memnuniyetsiz bir insan suratıyla beraber yapılan bir konuşma var burada. Bu memnuniyetsiz insan suratı bir kere şöyle düşüneceksiniz. Ee, bu toplanma yüzleşmeyle alakalı bir toplanma. Ee, günün sonunda etekteki taşlar dökülür. Siz de zaten diyeceksiniz ki ben senin memnun olup olmaman değil, benim ne isteyip istemediğimle ilgileniyorum artık. <laughs> Yani günün sonunda kendiniz olduğunuzu hatırlamıştınız. Aslında çok fazla ödün vermekten kaynaklanıyor. Ee, İnsanoğlu ne kadar verirsen o kadar daha ister. E siz de burada verici taraf olmuşsunuz. Hep sizden ödün veren tarafsınız. Bu sebeple de zaten onun memnuniyetsizliği belki de önceden hep veriyordun. Şimdi artık vermez olduğun gibi bir şey bile olabilir. Diyorum ya, herkesin hayat standartları başka olduğu için ben böyle yorumluyorum ama buna benzer durumları kişiler farklıdır, konular farklıdır ama şu pozisyonda kalmışsınızdır belki diye düşünebilirsiniz. Aldığınız kararları bir şekilde açıklamışsınız ve artık birisi zaten beyaz bayrak, yani teslim olma, mecbur kaldık. Tamam artık yapacak bir şey yok. Tamam bir de bu, bu yolu deneyelim. Düşünsenize bir proje öneriyorsunuz. Şimdiye kadar ötelenmiş ve başarısızlıkla sonuçlanmış bazı durumlar var. Şimdi artık diyorlar ki tamam senin projeni uygulayalım. Artık biraz da el mahkum yani. Kaçacak yerleri kalmamış. Artık idare edebilecek bir pozisyonları bitmiş. Buna ne derseniz arkadaşlar, buna ne derseniz artık. Şimdi bunun sonunda şöyle bir şey söyleyeceğim size. E, bu toparlanma, yani aslında bu yüzleşme, belki etekteki taşları dökme nasıl sonuçlar verir? Buket Hanım öyle bir şeyler oldu, evet. Ve tam da artık tarih koyduk. Ne zaman sonuçlanır? Bir ay veriyor. Bir ay yok bile diyor hatta son günleriniz. Son demleri artık bu sıkıntı ya da konuşmaların e, artık çözüme gitmek zorunda kaldığının idrakındalar çünkü de o yüzden. E, yani karşı taraf köşeye sıkışmış, boyun boyuna bükülmüş artık iki tarafta şartlarını netleştirmiş. Sizin e, ne diyelim onu biliyor musunuz? Dikte ettiğiniz konu her neyse Şimdi burada şöyle bir şey var. Yani artık olayla ilgili iki tarafın bir boğaymışçasına, yani öfke, patlama, yüzleşme, e, boyun eğmesi hem sizin inat ettiğiniz hem o tarafın e, yürüdüğü, inat ettiği konular neyse artık onlarla alakalı biliniz ki artık bitmek üzere diyebilirim. Artık bir ayınız yok bile ama son on beş gün desek buna iyi olur. Şimdi burada bir köprü oluşmuş. Bakın yine Herkül gibi bir insanı baş üstü tutmuşsunuz. Şimdi bu Herkül haliniz aslında baş tacı ettiğiniz birisi mi? Yoksa bakın şimdi önünüzde birisi duruyor. Yani aslında bu şey demek. Senin bunu yapman için e, çabaladığın konuyla alakalı birisi engel olmaya çalışmış. Ama sen bu engeli öyle güzel bir kucaklamışsın, e, yani aşmışsın, üstesinden gelmişsin ki heh, günün sonunda bir de e, birisini yüceltmiş olabilirsin. Baş üstü kaldırmış olman şu anlama geliyor. Hmm, başımın üstünde yerim var. Ya da benim liderim sensin. Seninle birlikte ben bu işi aştım. Sen iyi ki varsın. Ee, ya da zaten sevdiğindi ve onu oradan kurtardın. Yani günün sonunda sen burada kurtarıcısın. Şimdi bu kurtarıcılık ne getirir sana? Şunu getirir her şekilde. Şu arada duyuyorsunuzdur, bir kedim var, o miyavlıyor ara ara. Bir arkadaş bir ara şey demiş, arkadan çok su sesi geliyor demiş. Burada o bulunduğum odada akvaryum var. <laughs> Onun motorundan bazen böyle su oranına göre ses gelebiliyor. E, o yüzden şimdi duyuyorsunuzdur. Kusuruma bakmayın, bunu da bir açıklayayım. Falımı da böldüm, kusura bakmayın tekrardan. Siz bu insanı kaldırdığınız takdirde ya da işte yücelttiğiniz takdirde, kurtardığınız takdirde insanların çok konuşması var. Siz göze gelen bir insansınız. Şimdi burada aşırı nazar var, böyle bak bilinmezlik var, mücadele var, masada yüzleşme var, konuşma var dedik dedik ama sonuçta bitti. Ve sen burada artık amacına ulaşmışsın gibi. Kupa da kaldırıyor olabilirsin ama sanki biriymiş gibi gördüğüm için ben dedim ki birini kaldırıyorsun, korumuşsun o birisini çünkü sen. O yüzden bir e, sonunda bedelse bu. Yani bunca çilenin, ne diyelim ona, bu kadar cefanın sefasıysa bu kaldırdığın şey, gözün aydın. Bir ay yok bile. Nitekim buradaki konuşmalar silik ve sadece çekemeyen tarafın konuşması gibi. Burada da zaten sanki bir cadı süpürgesini üçünüz birlikte binmişsiniz de artık terki diyar ediyorsunuz gibi. Yani çekilen çile bundan sonrası için artık bitmiş ve sen artık rahatladın aslında.
Sen artık şey gibi düşünün. Ama yaşınız kaç olursa olsun, belki şu an beni on sekiz yaşında bir arkadaşım dinliyor. Belki kırk beş yaşında, belki altmış beş, bilmiyorum ama hani günün sonunda yaşla alakalı değil. Hani ama enerji şu. Unumu eledim. Bu konuda ben eleğimi de astım. Daha daha kılımı kıpırdatmam. Vermem gereken çabayı da mücadeleyi de ben gösterdim arkadaş. E, diyor gibi çıkmışsınız. Bu da zaten e, günün sonunda niyetiniz. Bugünkü falı dinleme amacınız. Her neyse tam da bu konuları gösteriyor diyebiliriz arkadaşlar. O yüzden gözünüz aydın, gerçekten çekilen çile kutsaldır diyeceğim şimdi. Ah Buket, ne çilesini ne kutsallığı, Allah'ını seversen. Biz burada neler yaşadık bir bilsen. Çok haklısınız. İnsanoğlu yaşarken geçmeyeceğini sanıyor bazı günlerin, bazı dertlerin, bazı sınavların. Ama böyle böyle ömür de geçiyor ya arkadaşlar. Yapraklar hızlı ilerliyor. E, günün sonunda kumru gibi anahtarını almışsın sen, bir kişiyle bir şeyi çözmenin verdiği bir rahatlığı atlatıyorsun. Bak şimdi falının zaten tabağında da hani ödülünü almışsın, geçmiş olsun. Aile içi ilişkilerinle ilgili hala iletişimde kaldıklarım var evet. Ama bu iletişimi sen zaten artık kontrol altında tutuyorsun. Yani artık sınırların var. Her dediğinde kapıyı açmıyorsun. Ha dediğinde sana gelemiyorlar. Ya da seninle konuşurken desturlu konuşmayı artık onlar da öğrenmiş. Yani beni bebe sanıyorlardı ya da her koşulda kullanılabilir biri sanıyorlardı. Hani yaşım oysa ki var ama ben herkesin kölesi de oldum zaman zaman. Artık benim yanıma desturla gelmeyi öğrendiler demiş burası bana. Yani bu bir sınav, bu bir acı sınav tabii ki de, deneyimler eyvallah çok canınızı yakmıştır tabii ki de. İnsanoğlu çünkü hani hep hayat güzel olsa, bayram olsa falan ama bir şekilde sınavlarla da böyle büyüyoruz, böyle yaşlanıyoruz, hatta büyüyoruz demeyeyim. <laughs> Böyle yaşalıyoruz arkadaşlar ama siz atlatmışsınız. İş yerinde attığınız bir imza ya kalıcı yapmış ya da zaten işi bitirmiş. Ee, işte yönetici olmuşsunuzdur. Ne diyelim, hani şimdi bunu çoğaltmak da gereksiz artık. İstediğiniz olmuş bir şekilde, yani resmi kapıyı kapatmışsınız siz orada, onu gösteriyor. Şimdi onun dışında şunu da söyleyeceğim. Aile içi ilişkilerinizi yönetmeyi öğrenmişsiniz. Artık daha az kullanılırsınız. Çünkü hatta hiç kullanılmazsınız da. Hani yapı gereği ben yine de yetişirim, ben yaparım kesin ya diyorsanız kendinize, eskisi kadar olmaz, içinizi rahat tutun derim. Bunun dışında da şunu söylemek isterim. Ee, evlilik nasıl olur ya, bekarım ben ya da ne evliliği be kızım da dersiniz belki, şimdi bilemem, herkesin her zaman söylediğim gibi ama Burada bu beraberlik ders almış bir insan olduğunuzu gösterdiği için de derim ki bu insan sizin hayatınıza gelmiş ve artık ders aldığınızı bildiği için de aslında ikinci bahar kısmı. Yani daha ilk evliliğinizdir ama artık mutlu olduğunuzu biliyorsunuz. Ve o insan da sizin ders aldığınızın farkında. Taviz vermeyecekseniz de vermezsiniz yani. Öyle düşünebilirsiniz. Evlilikle ilgili olanın olduğu gibi devam ettiği, huzura erdiğin, mutlu olduğun diyebiliriz burada. Şimdi işle ilgili bir kart seçeceğim. Güzel başlangıçlarım var. Sen işinin liderisin. Güzel teklifler var. İyi anlaşmalar yapmışsın. Sen artık bu işi yırtmışsın gibi bir şey aslında. Bak artık savaş bitmiş, huzur istiyorum. Tam da yerindesin. Sen artık huzuru yaşamaya başlamışsın ve bu huzur da zaten senin artık refah erdiğini gösteriyor. Yani savaş bitmiş, huzur gelmiş diyebilirim. Son olarak da burada aşıklar kartı çıktı. Ne mutlu. Bak ne dedim sana, senin işin senin artık ne istediğini biliyor ve razı kalmış. Sen bir şekilde artık mutlu olduğun bir alandasın. Mutlu da olursun. Bundan sonrası huzur dersin. Aşıklar birbirini seven bir çift anlamına gelir arkadaşlar. Sevdiğin, evlendiğin, mutlu olduğun, sevdiğin insanla e, aşk dolu olduğun, huzurlu olduğun vesaire vesaire ama olumlu çalışır yani. Tabii ki de görebildiklerimi aktardım. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sabah akşam bakımlarım sayenizde oluyor. O yüzden iyi ki siz varsınız. E çünkü sizin benim yani bana attığınız mesajlar, e, videonun sonundaki o yorumlarınız e, mutlaka okuyorum. E işte hani sizin açtığınızı söylüyorsunuz ya, mutlu oluyorum çünkü ben de zaten bu yorumlarla aşabiliyorum. Bu bağı kırmış olmak beni mutlu ediyor. İyi ki varsınız. Eksilmeyin, çoğalın arkadaşlar. Rabbim hayırlı çıkış kapıları verecektir elbette ki. Sonsuza dek bir sınavda olmayacağız. O yüzden ya sabır, sabır edebilsek demiş bir arkadaşımız, çok doğru. Ama işte mecbur da bırakılmıyor muyuz zaten sabretmeye? O yüzden diyorum ki gönlünüze göre inşallah olacaktır. Her şeyin de bir sebebi vardır. E, çıkış kapıları yarında. Umudunuzu siz yarınlardan yitirmeyiniz. Güzel günler ileride inşallah diyorum arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Her şeyin başı sağlık, unutmayın. Sağlığınız yerindeyse aslında bugünkü sıkıntınızı aşabileceksiniz. En büyük zenginlik varsa şifa bekleyenler bolca şifalar diliyorum arkadaşlar. Beddua ederek kendinizi negatif beslemeyin çünkü eden bulacak. Sen zaman içerisinde görürsün. Yarına kalır da yanına kalmaz derler ya. İlahi adalet işler, sen de bunu zaman içerisinde görürsün diyorum. Tabii ki de umudunuzu da yitirmeyin. Kapanmış kapılarınız elbette ki vardır ama hangi kapı açılacaktır bu kapıdan sonra? İşte bunu yarın gösterir. Ya sabır diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıklı kalın. Hepiniz arkadaşlar hoşça kalın.